Yüce.
Evet. Yüce doğru cevap.
Tombiş.
Tombik doğru cevap.
İlk defa duydum.
Ya. Özel bir mi?
Halı saha.
Halı saha doğru cevap.
Gözü kapalı.
Gözü kapalı doğru cevap. Hanımlar beyler, haftanın finalinde ikinci yarışmacımızla masanın başında buluştuk. Hülya Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Yine eşiniz size eşlik ediyor. Hoş geldiniz tekrar.
Evet.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Sizde ne var ne yok efendim?
Vallahi aynı, hamdolsun.
Aynı.
Herhangi bir sorun yok.
Efendim bugün güveniyor musunuz Hülya Hanım'a?
Hülya Hanım'a her zaman güveniyorum.
Aynen, ben yanlış bir soru sordum. Çünkü bunun eve dönüşü de var. Ee, yarışmada güveniyor musunuz?
Tabii ki güveniyorum.
Tabii ki güveniyorsunuz. Biz de güveniyoruz Hülya Hanım'a.
İnanıyorum.
Ayaklarınıza ta- sağlık tekrar. Hülya Hanım, heyecan ne durumda?
Aynı kaldığı yerden devam.
Aynen.
<laughs>
Çocuklarla konuştunuz mu?
Evet.
Ne dediler?
Haberini verdim. Hepsi çok memnun oldu.
Oldular mı?
Ee, babam da bu yarışmayı iyi seyredenlerden, hatta iyi çözer.
Hı hı.
O da başarılar diledi aynı şekilde.
Ay harika. Biz de kendisi de öğretmen emeklisi miydi?
Öğretmen emeklisi, evet.
Ona da onun da gününü kutluyoruz buradan tekrar.
Aynen, aynen.
Ee, ne yapalım? Başlayalım mı?
Başlayalım, başlayalım.
Ne dersiniz?
Daha fazla heyecanlanmadan <laughs> başlayalım bence.
Başlayalım Hülya Hanım. Aynen. dokuz harf alabilirsiniz. dokuz harf alırsanız da bir saniye arttırmanız gerekir. Ama yolda zaten size söyleyeceğim şeyler.
Onları unutuyoruz zaten biz.
Aynen, evet, ben baştan söyleyeyim de ne olur ne olmaz diye.
<laughs> Söylersiniz, aynen.
Efendim zaten e, oldukça en azından bizi sakinleştiren bir yarışmacı olduğunuz için rahat rahat pamuk gibi başlıyoruz efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
İlk kelimemiz geliyor, buyursunlar. Bir ilde devleti temsil eden en yetkili yönetim görevlisi.
Vali,
Vali doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor, buyursunlar. Kiraz tatlıyken vişnenin ekşi olmasına neden olan kimyasal bir bileşik.
asit, asit.
Efendim? Asit doğru cevap. Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl geliyor. Sosyal medya kullanıcıları arasında hızlı ve denetlenemez bir şekilde yayılarak etkinlik kazanan içerik anlamında kullanılan söz.
Bilmiyorum. Harf alayım.
Harf verelim.
Viral.
Viral doğru cevap. Biliyor musunuz?
Biliyor musun?
<laughs>
<laughs> E, sosyal medya kullanmadığım için kelimeye aşinayım, aynen.
Evet ama kelimeye aşina olduğunuzu tahmin, tahmin ediyordum ben. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakınız. Okullarda birkaç ders saatinde işlenebilecek nitelikte geniş kapsamlı ders konusu.
İlkokulda falan özellikle.
Ünite.
Ünite doğru cevap. Efendim altı harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakınız. Gemin uçlarına bağlanarak hayvanı yöneltmeye yarayan kayış.
Dizgin.
Dizgin doğru cevap. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir yerle veya bir kimseyle bağlantısı olan ilişkili anlamında bir sözcük.
İlişkili.
Bir yerle veya bir kimseyle bağlantısı olan ilişkili. Yani bir kulüple ilişkili olabilir. Bir kulüple bağlantısı olduğunda da.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. P harfi.
İlişkili. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim efendim. Mesela şey diye kullanılır. Ordu nokta noktası.
Mensup.
Mensup doğru cevap. Efendim geçtik ilk yedi harfli kelimemize. Buyursunlar, geliyor. Genel görüşe göre Oğuzların Bozok koluna bağlı Günhan soyunun Kayı boyuna mensup halk.
Osmanlı. Osmanlı.
Osmanlı doğru cevap.
Üstelik Bilecikliyim yani.
<laughs> Şimdi yarışmanın yarısındayız Hülya Hanım. üç bin dört yüz puanımız var. iki dakika yirmi dört saniyede süremiz var. Geri kalanını bildiğimiz takdirde harf almadan dokuz bin beş yüz puan almış oluyoruz ve gün birincisi koltuğuna rahatça yerleşmiş oluyoruz.
Umarım.
Devam ediyorum.
Devam.
İkinci yedi harfli kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım. Olumsuz ve eksi anlamlarında kullanılan Fransızca kökenli sözcük.
Negatif.
Negatif doğru cevap. Efendim sekiz harfli ilk e, arayacağımız kelimenin bir yoksunluk eki var. Buyursunlar, sorusu şöyle. Gerekli bilgi ve yeteneği olmayan, eksiği olan, ihtiyacı karşılayamayan. İhtiyacı karşılayamayan.
Yetersiz.
Yetersiz doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor, buyursunlar. Davranışlarında duygu ve coşkunun aşırı ölçüde etkisi bulunan.
Heyecanlı.
Değil efendim.
Coşku. Yok, coşku olmaz.
Duygu ve coşkunun aşırı ölçüde etkisi bulunan.
Genelde zaten kelime olarak yanlış kullanıldığını düşün.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. Çok basitçe bileceğiniz bir şey aslında.
Duygu ve coşku.
Kadın ve erkeğin arasındaki ilişkiyi, birbirlerine karşı duygusu olan insanların arasındaki ilişkiyi tarif eder.
Ay, bilemedim. Bir harf daha alacağım.
Verelim efendim. Düşünün ki eşinizle mum ışığında bir akşam yemeği yiyorsunuz.
Romantik.
Romantik doğru cevap. Efendim geçtik dokuz harflilere. Bakınız dokuz harfli kelimemiz nasıl sorulmuş yahu? Askeri araç gereçlerin tümü anlamındaki Arapça kökenli söz.
Teçhizat.
Değil efendim.
<laughs> Bak şimdi durdurduk da.
İstanbul'da bir semt. <laughs> Hmm, böyle şeyli araç gereç. Ee, neyli bir şeyli araç gereç diyeceğim ama. Lüzumlu araç gereç dese.
Levazım.
Ne?
Levazımat.
Levazımat doğru cevap. Boşuna harf alıyormuşsunuz az daha Hülya Hanım.
Evet, teçhizata aklım gitti.
Evet. Dokuz harfli ikinci kelimemiz buyursunlar nasıl sorulmuş hep beraber görelim. Bir iş, bir dönem veya bir bütünün ilk bölümü.
Başlangıç.
Başlangıç doğru cevap. Efendim şimdi iki kelime ve mastarla biten bir e, kelime arıyoruz. E, tüm sevenler için geliyor, buyursunlar. Bir yere varmak, ulaşmak anlamında bir deyim. Bir yere varmak, ulaşmak. Her yer olabilir.
Gitmek.
Git, gittiniz zaten. Gittiniz, ulaştınız, vardınız gibi bir şey.
Adım atmak. Ayak basmak.
Ne?
Ayak bas.
Ayak basmak doğru cevap. on harfli ikinci ve son aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazıldığı da görülüyor. Buyursunlar. Dilimizde, dilimizde de kullanılan İngilizce offline sözünün Türkçe karşılığı.
Offline. Kapalılık.
Yani evet de
Bir harf alayım.
bir harf verelim efendim. V. Online olunca bir şey.
Çevrim dışı.
Çevrim dışı doğru cevap.
Yine dokuz bin iki yüz.
Hülya Hanım, dokuz bin iki yüz puanımız var. on dokuz saniyede cebimizde kaldı. Şu an gün birincisi konumunda ol-, oldunuz.
Evet, inşallah.
Em-, Emine Hanım'ın iki üç basamak yukarısında, e, üç yüz puan farkla mı?
<laughs>
Evet, üç yüz puan farkla kendisini geçmiş bulunuyorsunuz.
Evet.
Emine Hanım arkada gözleri yaşlı, e, burnunu çeke çeke otur.
Üzgünüm. Üstelik hemşeriyiz.
Aa, değil mi?
<laughs> Evet.
Hem, o yüzden hemşeri olduğunuz için.
O yüzden mutluyum. Evet.
Aa, ha, sizi geçmesin.
Bilecikler çok bulunmuyor ya o yüzden.
Bilecikliler çok bulunmuyor diye harika bir neden.
Evet.
Asla anlamadığım bir memleket şakası yapalım.
<laughs>
Hülya Hanım, çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakalım diğer iki yarışmacı neler yapacak?
Bakalım.
Heyecanla onları bekliyoruz biz de. Hanımlar, beyler, Hülya Hanım'ı alkışlarla uğurlarken Seda Nur Hanım'ı da masaya davet ediyorum.
Teşekkür ederim.